İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba. E T V Ana Haber başlıyor. AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda bugün yeni il başkanı için temayül yoklaması başladı. Temayül yoklamasında mevcut başkan Fatih Üzüm'le birlikte on aday yarıştı.
AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda temayül heyecanı başladı. Genel merkez tarafından görevlendirilen mevcut ve geçmiş dönem milletvekilleri gözetiminde üyeler AK Parti Kayseri İl Başkanı olarak görmek istedikleri isimleri bugün İl Başkanlığı'na gelerek oyladı. Temayülde İl Yönetim Kurulu üyeleri, belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri, ilçe başkanları, ilçe yönetim kurulu üyeleri, gençlik kolları ve kadın kollarının ana kademesinde görevli kişiler oy kullandı. İl Başkanlığı için kulislerde Fatih Üzüm, Gökhan Ülke, Hüseyin Okandan gibi birçok isim konuşuluyor. Verilen oyların ilerleyen günlerde AK Parti Genel Merkezi'nde ne gibi etkisi olacak merak konusu. Oyların sayımının ardından öne çıkan isimler belirlenen heyet tarafından mülakata alınacak. Mülakatlar sonrasında üç ila beş isim Ankara'ya gidecek. yirmi yedinci dönem AK Parti Trabzon Milletvekili Muhammed Balta mülakat süreciyle alakalı açıklamalarda bulundu.
Temayül yoklaması bizim kriterlerimizden bir tanesi. Beraberce oy kullanacağı yaklaşık arkadaşlarım bana verdiği bilgilere göre dört yüz elli beş yüz kişinin burada oy kullanacaklar. Yani ne demek? Burada teşkilatımızın içerisinde il başkanı adayı olarak görmek, iste-, görmek istedikleri arkadaşlarımızın isimlerini yazacaklar. Saat üçte oylama bitecek. Oylama bittikten sonra bizim nezaretimizde oylar sayılacak ve orada teşkilatımızın ön plana çıkardığı arkadaşlarımız, e, yine bu heyet tarafından bir mülakata alınacak. Bu mülakatlar neticesinde bunların içerisinden en az üç, belki en fazla beş kişiyi, e, heyet halinde seçip istişareler neticesinde bu teşkilatımızın verdiği kararlar da çok önemli. Onların, e, kararları neticesinde, bütün istişareler neticesinde biz beş kişiyi Ankara'ya götüreceğiz.
Vekaleten il başkanlığı koltuğunda oturan Fatih Üzüm ise demokrasinin her zaman AK Parti'nin içerisinde olduğunu söyledi.
Demokrasinin temel taşları her zaman AK Parti'de yer bulmuştur. AK Parti demokrasinin en güzel örneklerini her zaman sergilemiştir. Bundan sonraki süreç için hakkımızda herkesin hayırlısı olsun. Kayseri için hayırlısı olsun. Buraya gelen her arkadaşımız bu görevi layıkıyla yapar. Çünkü AK Parti hiçbir zaman kendisine leke düşürecek.
Oy kullanmak için il binasına gelen Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan her zaman örnek teşkilat olarak gösterildiklerini belirtti.
Kayseri'de örnek teşkilatlar olarak bütün Türkiye'de gösterildik. Bu teşkilatların başarısıyla da genel seçimi de yerel seçimi de elhamdülillah başarıyla sonuçlandı. Ben bu ana kadar görev yapan tüm başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bundan sonra da görev alacak başkan arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de her zaman yerel yönetimler olarak yanlarında olduğumuzu, dün olduğu gibi bugün de yanlarında olduğumuzun altını çizmek istiyorum.
Son zamanlarda Kayseri'de dikkat çekici şekilde Suriyeli sığınmacılar kimliklerini kaybedip kimlik kayıp ilanı veriyor. Avukat Niyazi Ünalmış, Kayseri Valiliği başta olmak üzere tüm ilgililere çağrıda bulunarak acilen bu kişilerle ilgili soruşturma açılması gerektiğini söyledi.
Kayseri'de son zamanlarda Suriyeli sığınmacılar kimliklerini kaybediyor. Bu durum sığınmacıların kimlik kayıp ilanı vermesine neden oluyor. Bu ilanlar her geçen gün artmaya devam ediyor. Konuyla ilgili avukat Niyazi Ünalmış açıklamalarda bulundu. Yetkililerden ne bir inceleme ne de bir açıklama göremediğini dile getiren avukat Niyazi Ünalmış, neredeyse yerel ve ulusal gazetelerin tamamında her gün on beş ya da yirmi adet Suriyeli sığınmacıların kimlik kayıp ilanı var dedi. Sığınmacıların kayıp ilanlarının dikkatle incelenip ilgili kişiler hakkında soruşturma açılması gerektiğini altını çizen Ünalmış, Kayseri halkının tedirgin olduğunu ifade etti.
Son zamanlarda e, Suriyeli sığınmacıların kayıp ilanlarını çok ciddi şekilde görür olduk. E, yaklaşık altı aydır bu konu takibimizde bizim. E, Suriyeli sığınmacılar e, göç, göç idaresinden almış oldukları geçici e, kimlik belgelerinin kayıp olduğu ile ilgili ilanlar veriyor ve yerel gazetelerde e, öncesinde yaklaşık altı ay önce altı yedi tane olan e, ilanlar bugün itibariyle yirminin üstüne çıkmış durumda ve her gün yirmi tane Suriyeli sığınmacı e, kimliklerinin kayıp olduğundan bahisle e, böyle ilanlar vermekte ve yeni kimliklerini çıkartmış, çıkartmış durumdalar. E, bu konu bizim çok ciddi dikkatimizi çekiyor ve bence e, çok ciddi de bence devlet güvenliği, e, devlet güvenliği meselesi. E, çünkü e, bu kişiler e, kendi e, durumlarını gizleyerek e, vatandaşlık almak istiyor olabilirler. Birincisi bu. İkincisi e, sahte kimlik belgeleriyle e, sahte ikametgah e, üretiyor olabilirler. Yani bir ikametgah durumu e, ortaya çıkartıyor olabilirler ki e, ülkenin gündemini çok ciddi de e, meşgul etmiş durumda bu durum. Ya da e, bir e, suçlulukları varsa bunu da gizliyor olabilirler. E, bunların hepsi bir aradayken e, yaklaşık altı aydır e, ben üç kez bu durumu e, gündeme getirmişken e, Kayseri Valiliğince, e, Emniyet Müdürlüğü'nce bu konuyla ilgili hiçbir araştırma yapılmadı.
E, çok ciddi şekilde bence devlet güvenliği meselesi haline gelmiş bu durumun dikkate alınması gerekiyor ve bu konuyla ilgili e, acilen soruşturma açılması gerekiyor. Çünkü e, son zamanlarda çok ciddi şekilde yine e, biz Suriyelilerin bıçaklı çatışmalarını, silahlı çatışmalarını görür hale geldik. Artık toplum, e, Kayseri halkı özellikle çok tedirgin hale gelmiş durumda. Belli mahallelerde her gün kavga haberlerini biz okuyoruz e, ve buradan yetkililere sizin aracılığınızla da yine çağrıda bulunuyorum. E, bu konuyla ilgili acilen soruşturma açılması gerekiyor.
Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Ticaret Bakanlığı tarafından açıklanan Haziran ayı ihracat, ithalat rakamlarına ilişkin değerlendirmelerde bulunarak ihracatın ithalatı karşılama oranındaki artış değerlidir dedi. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Ticaret Bakanlığı tarafından açıklanan Haziran ayı ihracat ithalat rakamlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yalçın, Haziran ayı dış ticaret verileri iki bin yirmi üç yılı ihracat hedefimiz olan iki yüz altmış beş milyar dolar rakamının ulaşılmaz olmadığının kanıtı olmuştur. İhracatın ithalatı karşılama oranındaki artış değerlidir dedi. Haziran ayının ihracatının önceki yılın aynı ayına göre düşüş göstererek yirmi milyar dokuz yüz bir milyon dolar olarak on nokta beş azaldı. İthalat da yüzde on altı nokta sekiz oran azalışla yirmi altı milyar iki yüz doksan yedi milyon dolar oldu. Başkan Yalçın, iki bin yirmi üç yılında yaşanan küresel ekonomik sıkıntılara değindi ve bayram tatilinin etkisiyle beraber Haziran'da aylık ihracatın yirmi nokta dokuz milyar dolar olarak gerçekleştiğini belirtti. İhracatın bir önceki yıla göre düşüş seyrini topluyor olmasını sevindirici olarak nitelendiren Yalçın, bu rakamın iki bin yirmi üç yılının ilk beş ayındaki aylık ortalama ihracatın üzerinde bulunmasının dikkatlerden kaçmaması gerektiğini söyledi. Yüksek teknoloji içeren katma değer yüksek üretim ve ihracata vurgu yapan Yalçın, orta yüksek ve yüksek teknoloji ürün ihracatının imalat sanayi içindeki payı iki bin yirmi iki yılı genelinde yüzde otuz altı nokta dokuz iken bu yılın ilk altı ayında yüzde kırk nokta sekize yükselmiştir dedi ve bu seyrin ülke adına önemli olduğunu vurguladı. Türkiye'nin yeni ihracat kapıları bulmasının önemli olduğunun altını çizen Başkan Yalçın, enerji, hammadde ve aramalı temini bakımında ithalatımızın yüksek olduğu gerçeğinden hareketle ithalatımızın yüksek olduğu ülkelere yönelik ihracat atağı da yapmamız zorunluluk halini almıştır şeklinde konuştu.
Üstünde yük olan kurumların olmadığı.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'a ilk zam geldi. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'a ilk zam geldi. Döviz kurlarındaki yukarı yönlü hareket otomobil fiyatlarına zam olarak yansıyor. Yaklaşık yüzde yirmi yedi oranında gelen zamla birlikte en düşük TOGG fiyatı bir milyon iki yüz yedi bin liraya çıktı. Akaryakıt grubu ürünlerinden motorine bu gece yarısından itibaren zam bekleniyor.
Akaryakıtta hareketlilik sürüyor. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre motorin altı Temmuz iki bin yirmi üç Perşembe gününden itibaren geçerli olmak üzere seksen yedi kuruş zam bekleniyor. Şu an litresi yirmi dört lira yetmiş iki kuruştan satılan motorin zam sonrası yirmi beş lira elli dokuz kuruşa yükselecek. Bilindiği üzere akaryakıt fiyatları serbest piyasa koşulları gereği dağıtım şirketleri, iller ve istasyonlara göre küçük çaplı farklılıklar gösterebiliyor.
Çeşit çeşit model ve renkteki gözlük arasından kişiye özgü olanı bulmak epey zor. Gözlük seçiminde zorlananlar için Hakan Optik Genel Müdürü Hakan Dinçer, her kesime hitap eden gözlük önerilerinde bulundu. Günümüz modasında en büyük tamamlayıcı artık gözlük. Yaz aylarının gelmesiyle beraber çeşit çeşit model ve renkteki gözlük arasından kişiye özgü olanı bulmak epey zor. Hakan Optik Genel Müdürü Hakan Dinçer, gözlük almak isteyen kişilere önerilerde bulundu.
Tamamlayıcımız, en büyük aksesuarımız. Bu sene kadınlarımız özellikle açık lensli, yani açık renkli pembe.
Dinçer, kadınların açık renkteki gözlükleri daha çok tercih ettiğini belirtti ve günümüzde birçok gözlüğün güneşe karşı koruduğunu söyledi.
İnsanlar gözlük alırken risk almaktan korkuyor. Farklı ürünler seçmekten korkuyor. Ama gözlük bizim en büyük tamamlayıcımız, en büyük aksesuarımız. Bu sene kadınlarımız özellikle açık lensli, yani açık renkli pembe, üstü düz, filet demiş olduğumuz üst kısmı, yine geçişli bir cam olan mavi tonlar, çerçevesiz demiş olduğumuz bizote bir ürün olan turuncu camlar, türbanlı kadınlarımızın en önemli sorunu zaten türbanlılarımızda detayların yan kısımda olması. Ama ön kısımda işlenen bu detaylarla Gözlüğün çok daha öne çıkması, kadında çok daha belirgin olmasını sağlayan ince nüanslar var. Ve tabii ki de koyu renkler artık birazcık geride kaldı. Neden? Çünkü gözlük çok büyük bir tamamlayıcı şu anda. Güneş gözlüğü evet, koruması çok önemli. Biz buna zaten tüm ürünlerimize açık renkli camlarda dahi U V koruması mevcuttur. Ama bu tarz açık renklilerde de ciddi anlamda U V koruması mevcuttur. Yani bir artık bir gözlük seçerken koyu renk ya da açık renk diye korkmanıza gerek yok. Açık renkli bir ürünü de rahatlıkla güneşe karşı kullanabilirsiniz. Türbanlı kadınlarımızda yine tekrardan diyeceğim. Bu tarz ön kısmında detaylı olan güzel ürünler çok tercih ediliyor. Ve bu sene kesinlikle önereceğim heksagonal bir model ve ön kısmıyla detaylar olan açık lensli bir ürün. Bunu kesinlikle öneririm. Diğer bir ürün yekpare demiş olduğumuz bir ürün grubuna geçiyor. Kol detayları, hologramları, geçiş tonu ciddi anlamda bir tamamlayıcı. Ve bu sene ve özellikle bundan sonra da en çok tercih edilen konulardan birisi limitli üretim ürünler. Limitli üretim nedir? Bir üründen dünyada sayılı üretim olur ise bu da biz limit üretim diyoruz. Bu görmüş olduğunuz ürün Frida Kahlo'nun beş yüz adet üretilen özel bir serisidir. Ve kadınlarımız bu tarz ürünlere ciddi anlamda yöneliş yapıyor. Yani bir ürün sadece dünyada beş yüz adet var ve biri size olabilecek bir ürün dediklerimizden birisi.
Erkeklerde ise hacimli gözlüklerin tercih edildiğini sözlerine ekleyen Dinçer, özel tasarım gözlüklerle kombinlerin tamamlandığını ifade etti.
Geldik erkeklerimize. Kadınlarımızda bu kadar güzel ürün varken erkeklerimizde yok mu? Tabii ki de var. Erkeklerimizde hacimli, etli demiş olduğumuz gözlükler çok tercih ediliyor. Gold detayımız tabii ki de olmazsa olmazımız bizim için. Cam renklerimiz yalnız erkeklerde bu kez koyu renklerden açığa doğru degrade geçiş sağlıyoruz. Çünkü sarıyla gold'la uyumu çok daha başarılı duruyor. Yine erkeklerimizde çok büyük tasarım olan gözlüklerimizden birisi. Özel tasarım olan, takım elbise üstüne kullanılan, takım elbisesinden sonra rahatlıkla katlayıp koyabileceği özel bir ürün grubundayız. Erkeklerimiz de artık farklı ürünlere ciddi anlamda yönelişler yapabiliyor. Ve erkeklerimizde de tabii ki de olmazsa olmaz açık renkli, açık lensli ürünlerimiz. Yine siyah çerçeve çok tercih ediliyor bu sene. Ve erkeklerde en çok tercih edilen açık renk ise turuncu ve mavi. Bu ürünümüz de turuncu renk olan bir renk grubumuzdan.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Fransa'da bir gencin polis kurşunuyla hayatını kaybetmesiyle başlayan olaylı protestoları değerlendirdi.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Fransa'da bir gencin polis kurşunuyla hayatını kaybetmesiyle başlayan olaylı protestoları değerlendirdi. Diğer ülkelere de sıçrayan olayları endişeyle izlediklerini ifade eden Başkan Özdoğan şu cümleleri kurdu.
Dünyadaki gelişmeleri de tabii başta Fransa olmak üzere biz de e, endişeyle izliyoruz. Bunlar bugün sıkıntısı değil, bunlar e, son altmış yılın, yetmiş yılın sıkıntıları artık gün yüzüne çıkmaya başladı. Sömürgeci düzenin nasıl bir sonla sonlanacağını biz de biliyoruz. Ee, sömürgeciliğin kimseye fayda etmediğinin bilen toplumun torunları olarak da bir kere daha buradan altını çizelim. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki gezi olaylarında Avrupa Birliği'ne yaptığı uyarının da on yıl sonra gerçekleştiğini de görmek tabii ki Cumhurbaşkanımızın ne kadar öngörülü olduğunu da bizlere bir kere daha gösterdi. Şimdi biz sadece Türkiye için, Müslümanlar için değil, bütün dünya için huzuru, adaleti, e, sükuneti istiyoruz. Türkiye'mizdeki güzelliğin bütün dünyada olmasını da temenni ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Kayseri Valiliği İşbirliği'nde Eyvan Sohbetleri kapsamında Çanakkale Ruhu konulu konferans verilecek. Kayseri Büyükşehir Belediyesi yaz akşamlarında Selçuklu Uygarlığı Müzesi'nde kentin tarihi, doğal, kültürel değerlerinin anlatılacağı eyvan sohbetlerine bu yazda devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Başkan Memduh Büyükkılıç'ın özel önem verdiği kültür sanat faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda Selçuklu mimarisi şaheserlerinden Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak hizmet veren Selçuklu Uygarlığı Müzesi, eyvan sohbetlerine ev sahipliği yapacak. Kentte kültür ve sanat rüzgarı estirmeye devam eden Büyükşehir, Kayseri Valiliği İşbirliği ile Eyvan Sohbetleri etkinliği düzenleyecek. Bu kapsamda yedi Temmuz Cuma günü Selçuklu Uygarlığı Müzesi'nde saat on dokuzda Erciyes Üniversitesi Atatürk İlke ve İnkılapları Tarihi Enstitüsü öğretim görevlisi Ahmet Nedim Kilci, Çanakkale Ruhu konulu konferansta Kayserililerle buluşacak. Melikgazi Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda da binlerce vatandaşa spor yapma ve yaz tatilini değerlendirme fırsatı sunuyor.
Melikgazi Belediyesi binlerce vatandaşa spor yapma ve yaz tatilini değerlendirme fırsatı sunuyor. Melikgazi Belediyesi yaz kursları ve spor kurslarından bu yıl içinde yirmi bir bin üç yüz kırk sekiz kişi hizmet alacak. yedi on dört yaş arası çocuk ve gençler yaz tatilinde uzman eğitmenler eşliğinde belediye tesislerinde spor yapabilme imkanı buluyor. Melikgazi Belediyesi'nde yedi on dört yaş arasına on iki branşta eğitim verilmekte olup yedi on dört yaş grubunda toplam dört bin üç yüz kırk sekiz kişi bu kurslardan faydalanabilecek. Tınaztepe, Fedakar Gülderen, Yeniköy, Selçuklu, Esenyurt, Danışment Gazi, Kültür Merkezi, Necip Fazıl Kısakürek, Tavlusun, İldem, Şirintepe, Gökkent, Gesi Fatih, Toki, Alparslan Türkeş olmak üzere on beş sosyal tesiste yetişkinler için fitness ve aerobik kurslarda bu yıl boyu düzenleniyor. on beş tesiste yıl içerisinde on binden fazla kişi Tınaztepe ve Danışment Gazi sosyal tesislerinde yetişkin yüzme kurslarındaysa yedi binden fazla kişi bugüne kadar faydalandı. Talas Belediyesi tarafından gençlere yönelik verilen insansız hava aracı kursları devam ediyor.
Biz yapmamışız ki baştan. Yapmışız. İlk Türkiye'de uçağı burası yaptı.
Talas Belediyesi gençlere yönelik verdiği insansız hava aracı kurslarına devam ediyor. Atatürk Bulvarı üzerinde yer alan Espor ve İnovasyon Merkezi'nde İstanbul Teknik Üniversitesi Bilişim Enstitüsü öğretim üyesi Doktor Mustafa Helvacı tarafından verilen insansız hava aracı kursu veriliyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Belediyesi'nin düzenlediği Drone Platoş kursunu ziyaret etti. Burada kursiyerlerle sohbet eden Başkan Yalçın, geleceğin teknolojisine adım attıklarını söyledi.
Siz bizim için ne kadar önemlisiniz, onu söylemeye gerek yok. Aileniz için ne kadar önemlisiniz. Devlet adamlarımız için ne kadar önemlisiniz. Öğretmenler için ne kadar önemlisiniz. Bu biliyoruz. Siz bizim için önemlisiniz. Ülkeyi yöneten, daha doğrusu dünyayı yöneten belki yüz adamdan birisi olacak. Siz bu kapasitedesiniz. Mutlaka biliyorsunuz siz de bazı ülkelerde artık postalar, kargolar drone'la geliyor, balkonlar. Şimdi artık belediyeler dronların hareket edebileceği, iniş kalkış yapabileceği yer şekilde tasarlanmak durumunda. Öyle mi hocam?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Belediyeler, belediyeler bunları çalışıyoruz bizler. Ehliyet sahibi oluyorsunuz. Geleceğin araçlarının ehliyetinin sahibi. Hem de ilk sizler, ilk. Hepinizi tebrik ediyorum, kolaylıklar diliyorum. Ailelerinizi de sizi bu şekilde sevk ettikleri için ya da bize güvendikleri için teşekkür ediyorum onlara da saygılar sunuyorum.
Kursla ilgili düşüncelerini paylaşan doktor öğretim üyesi Mustafa Helvacı şunları söyledi.
Burada, buradaki başkanımızın Allah razı olsun verdiği bu tür destekler çok önemli gençler için ve Biz bu eğitimi emin olun ki başkanımın bu vizyonu karşısında emriniz, yani hiç bir görev addediyoruz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Sadece bu ilk değil, devam edecek.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'la birlikte Yamula Barajı'nda yapımı devam eden kano ve yelken tesisinin inşaatını inceledi. Kocasinan Belediyesi Yamula Barajı'nda yapımı devam eden kano ve yelken tesisinin inşasını sürdürüyor. Ulusal ve uluslararası sportif faaliyetlerine ev sahipliği yapacak olan Kuşçu'nun yakın zamanda önemli bir çekim merkezi olması adına ekipler gayret gösteriyor. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'la birlikte Anadolu'nun iç denizi olarak adlandırılan Yamula Barajı'nda yapımı devam eden çalışmaları inceledi.
Şu bizim yüzer iskele gibi dubalarla bir dalga kıran. Mesela profesyonel bir e, proje ekibi. Onlarla çalışacağız. Onunla birlikte belli bir mekana dalga kıran yapacağız. Şimdi mesela bu yelken için, su, e, diğer su sporlar için bu dalga, bu rüzgarı on numara istiyorlar.
Yel, yelken için çok iyi.
Olmazsa olmaz onlar için. Tamam. Ama kürek için yok. Kano için de öyle. Böyle tabak gibi durgun bir su istiyorlar.
Başkan Çolak Bayraktar, Vali Gökmen Çiçek'e proje hakkında bilgiler verdikten sonra Yamula'yı Kayseri'ye yakışır hale getireceklerini ve Türkiye'ye hizmet edecek su sporlarının her çeşidinin yapılacağı muhteşem bir çekim merkezi yapacaklarını sözlerine ekledi. Efendim, asayiş haberlerimizde devam ediyoruz. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu maddeyle mücadele kapsamında çalışmalara devam ediyor. Bu kapsamda Sokak Suçlarıyla Mücadele Büro Amirliği görevlilerince yapılan çalışmalarda şahısların uyuşturucu madde ticareti yaptığı bilgisine ulaşıldı. Bu kapsamda yapılan aramada dört parça halinde on bir nokta altmış gram metamfetamin, bir adet alüminyum folyo, bir adet hassas terazi, bir parça halinde bir nokta elli gram esrar maddesi, bir parça halinde sıfır nokta seksen iki gram sentetik kannabinoid maddesiyle bir adet pompalı tüfek ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslar emniyetteki işlemlerinden sonra adliyeye sevk edildi. Aracın tampon kısmından ses geldiğini duyan bir vatandaş, Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Yeni Sanayi sitesinde bir dükkana tamir için gitti. Sanayide çalışanlar tampondan gelen sesleri anlamak için tamponu açtı. Araç sahibi ve dükkan çalışanları tamponda yeni doğmuş dört adet yavru kediyi görünce şaşkınlık yaşadılar. Daha sonra dükkanda çalışan tamirciler kedileri sağ salim çıkarttı. Anneleri bulunamayan kediler belediye ekiplerine teslim edildi.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bir çöp konteynerında yeni doğmuş bebek cesedi bulundu. Olay Melikgazi ilçesine bağlı Selçuklu Mahallesi Alagöz Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre kağıt toplayan bir kişi mahallede bulunan çöp konteyneri içerisinde yeni doğmuş bebek cesedi buldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bebeği bulan Adem Kahveci yaklaşık iki bin on yılından bu yana bu sokakta oturuyoruz. Sabah saat yedi buçuk civarında ekmek toplayan yaşlı bir bayan çocuğu görmüş, bize bilgi verdi. Biz de karşıdaydık zaten, aynı yerdeydik. Geldik, baktık çocuğa, havlunun içerisine sarılmış bir şekilde yanında eşi de vardı. Yani doğum yeni yapılmış belli. Zannediyorum yaşamıyordu. O an polis ekiplerini aradık. Polis ve ambulans geldi. Çocuğu alıp götürdüler şeklinde konuştu. Bebeğin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere devlet hastanesi morguna kaldırıldı. Polis ekipleri ise olayla ilgili soruşturma başlattı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İç Anadolu bölgesinin en büyük akaryakıt kaçakçılarına karşı Siyah İnci adıyla operasyon düzenledi. Polis ekiplerince yapılan istihbari çalışmalar sonucunda şüpheli şahısların akaryakıt kaçakçılığı yaptığı bilgisine ulaşıldı. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığından alınan karar doğrultusunda şahıslar polis ekiplerince belirli bir süreyle takibe alındı. Yapılan tespitler sonucu on dokuz şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik salı günü saat altı sıralarında Kayseri merkezli altı ilde yirmi dört farklı adreste eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda iki yüz elli ton karışımlı akaryakıt ve dört adet tır ele geçirildi. Operasyonda on altı şüpheli yakalandı. Yozgat Yerköy ilçesinde akaryakıt üretim tesisiyle diğer adreslerde aramalar ve gözaltı işlemleri ise devam ediyor. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde üç katlı bir apartmanın çatı katında çıkan yangın büyümeden kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın dün gece saatlerinde Kocasinan ilçesine bağlı Fevzi Çakmak Mahallesi Sönmez Sokak'ta bulunan bir apartmanın çatısında meydana geldi. Henüz bilinmeyen bir sebeple binanın çatı katında yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekibi sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın büyümeden kontrol altına alınarak söndürüldü. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda geçerli olacak Kayserispor'un maç bilet ve kombine bilet fiyatları belli oldu. Geçen sezondan kombine sahibi olanlara da indirim var.
Süper Lig temsilcimiz Kayserispor'un yeni sezonda geçerli olacak maç bileti ve kombini bilet fiyatları belli oldu. Kombini bilet alacak ve daha önce kombine sahibi olanlar için de özel indirimler olacak. Kayserispor Kulübü'nden yapılan açıklamaya göre iç saha maçında geçerli olacak bilet fiyatları Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarını kapsamıyor. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamaya göre bilet fiyatları şu şekilde: Güney alt tribün yüz T L, Kuzey üst tribün yüz T L, Doğu üst tribün iki yüz T L, Doğu üst tribün iki yüz elli T L, Batı alt tribün dört yüz T L, Batı balkon tribün beş yüz T L. Diğer yandan Kayserispor'un sahasında oynayacağı lig ve kupa maçlarında geçerli olacak kombine bilet fiyatları da açıklandı. on Temmuz Pazartesi günü satışa çıkacak olan kombine fiyatları bin dört yüz T L ile sekiz bin T L arasında değişiyor. Geçen sezondan kombine sahibi olan taraftarlara yeni sezon kombine biletleri yüzde on beş indirimli ve öncelikli satılacak.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.